Besçiler sıkı durun. Bomba bir video ile geliyorum. BES ile zengin olmak istiyorsan mutlaka izlemen gereken bir videoyla karşındayım. Neden bu videoyu izlemen lazım peki? Çünkü biliyorsun, hatırlarsın ki haftalardır TEFAS tarafında yatırım fonları nasıl incelenir sana bunu en ince ayrıntısına kadar anlattım. Bu sayede ne yapabiliyorsun artık? Hiç kimseye ihtiyacın olmadan, kimseye muhtaç olmadan tek başına A'dan Z'ye bir yatırım fonunu inceleyebilir, yorumlayabilir hale geldin artık. E ne oluyor bu sayede? İyi analizler yapıp doğru fonlara yatırım yaparak zenginliğin kapılarını açabildin. Bugün ne öğreneceksin peki? BES fonlarını nasıl inceleyebilirsin? Evet, yanlış duymadın. BES fonlarını nasıl inceleyebilirsin? Sana bunu para okulunun konseptine uygun bir şekilde çok basit, çok sade, çok anlaşılır, çok kolay anlatacağım. Ve tabii ki en ince püf noktalarıyla. O yüzden videoyu atlamadan izlemen çok önemli. BES videomun ilki hayli ilgi görmüştü. Bunun için sana çok teşekkür ederim. Şimdi sıra ikinci videoda. Her cuma finansal okuryazarlığını artırabilmek ve bu konuda bir farkındalık yaratabilmek amacıyla kurduğum bu kanalda sana ücretsiz içerikler hazırlayabilmek için çok büyük bir emek ve çaba sarf ediyorum. Sen de bu emeğin karşılığı olarak videoyu beğen tuşuna basarak daha fazla insana ulaştırabilir ve hala değilsen aşağıda yer alan abone ol butonuyla ailemize katılabilirsin. Bildirim zilini açmayı unutma. Kanal bilgilendirmesini izlediysen çayın kahven hazırdır diye düşünüyorum. Yeni intromuz gelsin. Hızlıca başlıyoruz. Güzel. Peki bu BES fonları nereden incelenir? Nasıl incelenir? Cevap veriyorum E G M'den. Biliyorum E G M deyince aklına yüksek ihtimal ilk Emniyet Genel Müdürlüğü geldi. Ama hayır. Bu videoda öğreneceğimiz E G M Emeklilik Gözetim Merkezi. Peki kimdir bu E G M? Fonlarda bakacağımız yer neresiydi? K A P, TEFAS, bravo. Burada ise E G M. Yani bireysel emeklilik denildiğinde aklına bu videodan sonra hemen E G M gelmeli. E G M on Temmuz iki bin üçte kurulan ve belirli görevleri olan, buraya koyarım sıkılma, bir kuruluş. Sıkılmayacağın bir özetle E G M şunu yapıyor. BES'in tarafları arasında yetkili otoritedir. BES'in taraflarından kastım da BES'e kaydolan kişiler ve BES sistemini kuran, bunu yöneten kişiler. Bunlar arasındaki ilişkileri, hak ve yükümlülükleri belirleyen otorite. Aynı zamanda veri tutuyor.
Süper. Emeklilik Gözetim Merkezi kimmiş, ne iş yaparmış bunu öğrendik. Sıra B E S fonlarını nasıl inceleyebileceğimize geldi. Zaten E G M sitesine meraklıysan şöyle bir kurcalar, bütün bilgileri oradan öğrenirsin. Şimdi giriyoruz E G M'nin sayfasına. Ben de seninle eş zamanlı olarak buradan gireceğim. Sen de takip edebileceksin. Sol tarafa koyacağım ekran kaydını. Oradan sen de sıra sıra yaptıklarımı yaparak ilgili adımlara ulaşabilirsin. Önce özet B E S verileriyle başlayalım. Biliyorsun burada hem B E S hem O K S verileri var. Bu ikisi aynı şey değil miydi ya diyorsan mutlaka ilk videomu izle, sonra bu videodan devam et. B E S'te dokuz milyon üç yüz kişi, O K S'de yedi buçuk milyon kişi kayıtlı sistemde. B E S'in büyüklüğü trilyon liraları aşmış, O K S'de ise yetmiş yedi milyar civarında. Tekrar ediyorum, bu ikisi aynı şey değil miydi ya, O K S ne gibi sorular soruyorsan lütfen ilk videomu izle. Süper, bak yanda fonlar sekmesi var. Şu an ekrandan sen de görüyorsun. Bu sekmeye geldiğinde diğer sekmeler açılacak. Biz orada en altta B E S yatırım fonları ve getirileri bölümüne tıklıyoruz. Bastım ona, şöyle bir sayfa açıldı. İnceleyene tıklıyorum. Yıllık değil de biz sağdaki kısa, orta ve uzun vadeli getirelim. Basacağız. Devam et dedim. Karşıma faizli faiz seçeneği geldi. Biz tüm fonlar diyeceğiz. İlerledim. Şimdi karşına çıkan sayfada bütün bireysel emeklilik şirketlerini görebilirsin. Aşağı doğru kaydırırsın ama tümünü geç deyip ilerleyelim. Devam ete basalım. Sen bu sayfadan sadece incelemek istediğin emeklilik şirketleriyle de devam edebilirsin. Biz tümü diyoruz. Şimdi karşına fon havuzu sayfası geldi. Bu da neyin nesi diyorsan gel çok basit anlatmaya devam edeyim. Bunlar bireysel emeklilik şirketlerinin bize sundukları fon seçenekleridir. Buradan istersen yine tek tek seçim yapabilirsin. Biz yine tümüyle ilerleyeceğiz. Ama sen dediğim gibi sadece altın fonlarına ya da hisse senedi fonlarına yönelebilir. Böyle bir karşılaştırma da yapabilirsin. Ama biz tümü diyoruz çünkü biz bütün fonların getirilerini kıyaslayacağız. Devam et dedim. Şimdi karşıma karşılaştırma sayfası geldi. Yani bireysel emeklilik fonlarını sen neyle kıyaslamak istiyorsun? Bunu seçeceğin sayfadasın şu an. Bu sayfa çok önemli. Çünkü bildiğin üzere tek yatırım aracı B E S değil, bir sürü yatırım enstrümanı var. Bir kere borsaya mutlaka bakalım. Yandan altını da seçelim sol kısımdan. Hemen aşağı inelim. Dövize de bakalım. Orada göreceksin. Bir döviz sepeti diye bir şey var. Şu an ekrandan görüyorsun zaten. Döviz sepetini seçiyoruz. Bu döviz sepetinin içerisinde yüzde elli euro, yüzde elli dolar var. Tek tek diğerlerini de seçebilirsin ama biz döviz sepetiyle ilerleyeceğiz. Şimdi yanda E G M sekmeleri diye bir şey var. Oraya tıkladığında faizli ve faizsiz olanı da koyalım. Çünkü faiz hassasiyeti olan yatırımcılar da var. Bu kıyası da görmek önemli. Son olarak mutlaka enflasyon sekmesinin altındaki tüfeği de mutlaka tikleyelim. Aşağı indik indik kaydırdık kaydırdık. Orada getiri türleri var. Bir reel var, bir de nominal var gördüğün gibi. Bunlar da ne? Çok kısa, onu da çok basit anlatayım. Reel, enflasyondan arındırılmış getiri demek. Yani gerçek kazanç oluyor.
Nominal ise enflasyondan arındırılmamış getiri demek oluyor. En basit tanımla bu şekilde aklında kalabilir. Yani realde enflasyonun da dikkate alındığı getiri oluyor. Nominalde enflasyonun dikkate alınmadığı bir getiri türü. Gel biz nominal bakalım. Seçtim. Devam et butonuna tıkladım. Şu an bütün işlediğimiz verileri sistemde arkada işliyor. Bize bir karşılaştırma tablosu hazırlayacak. Birazdan ekrana geliyor. Evet, karşıma bütün analizleri döktü. Şimdi sırasıyla bunları yorumlayalım. BIST sene başından bu yana otuz altmış üç getirmiş. Döviz sepeti on beş yetmiş yedi. İçinde yüzde elli dolar, yüzde elli euro var. Hatırla. E G M faizli B E S otuz beş yetmiş yedi, faizsiz otuz sekiz doksan iki. Altın gördüğün gibi şampiyon. Bu sene maşallah iki bin yirmi dört altın yılı oldu. kırk dört otuz üç ile altın şampiyonken TÜFE otuz bir doksan dört olmuş. Yılbaşından değişimleri de sol tarafta görebilirsin. Yine altın şampiyon olmuş. Bunları tek tek okuyup da videoyu uzatıp seni sıkmayacağım. Şimdi geldik en güzel bölüme. Aşağı kaydırıyoruz, indiriyoruz ve emeklilik yatırım fonları getiri kıyaslamalarını görüyoruz. Gördüğün gibi beş senede şampiyon Q N B Sağlık Hayat Sigorta O K S Agresif Değişken Fon olmuş. Yanda bir de küçük bir tarih görüyorsun bak. O da ne biliyorsun? Fonun halka arz olduğu tarih. Aklında bulunsun. Peki ikinci sıradaki dikkatini çekti mi? Bereket Emekli'ye ait olan katılım yazıyor değil mi? Katılım. Evet, yani faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için de beş senede şampiyon var. Katılımı kötüleyenlere selam olsun. yüzde bin sekiz yüz altmış altı getirmiş. Bu katılım fonu bir liranı on dokuz lira yapmış beş sene içinde. Bu liste aşağı doğru uzar gider. Video yine uzamasın diye bu kısmı sana bırakıyorum. Ama sana sadece şu ufak ipucunu vermek isterim. Yanda bir yıllık getiriler de var gördüğün gibi bu beş yıllık fonların. Çoğu bir yıllık getirileri filtreliyorum ben. Şimdi sen de ekrandan görüyorsun. Çoğu bu beş senedeki olan şampiyonların çoğu bu son bir senede yok. Dikkat et. O yüzden tek bir metreye bakarak yatırım kararı alma. Yani son beş senenin şampiyonu ileriki beş senenin de şampiyonu olacağı anlamına gelmiyor. Burada anlaşalım. Ya da bir senenin şampiyonlarını dizip gidip en yukarıdakine yatırım yaparsan öbür sene de en tepede olacağın meçhul. Bunu lütfen bil. Bir ipucu vererek daha ilerliyorum. Listede şu an dikkatini çekti mi bilmiyorum ama çekmediyse söylüyorum. Fonlarda, fon unvanlarında agresif, dengeli, atak, muhafazakar gibi ibareler görüyorsun. Tefas tarafında bunlara pek rastlamıyoruz. Orada böyle bir gruplama yok. Orada ne var? Şemsiye tipleri var. Para piyasası mesela, hisse senedi, kıymetli maden gibi. Ama unvanlarda burada muhafazakar, atak, dengeli, agresif gibi ibareler var. Bunlar da neyin nesi diyorsan gel çok basit anlatayım. Bu ibareler fonun risk algısını sana belirliyor. Yani atak adı üstünde Atak hamleler yapan bir fondur. Yine aynı şekilde agresif, agresif değişimler yapan, oynaklık riski yüksek olan fonlardır. Buna karşılık muhafazakar fonlar ise oynaklık riski daha düşük, nispeten diğerlerine göre daha düşük olan fondur. Dengeliği zaten anladın bile. Süper. Getirileri gördük, yorumladık. Fon isimleri neymiş, unvanlar ne demekmiş bunları da öğrendik. Sıra geldi fonu daha yakından incelemeye. Bu sefer beş seneliğe gitmeyelim de gel bir senenin en üstteki fonunu alıp inceleyelim. Yatırım tavsiyesi değil. Biraz önce verdiğim uyarıyı hatırla. Bir senede şu ana kadar en yüksek getiren olmasına karşın gelecek sene bu performansı göstermeyebilir. Bunu bilerek videoyu izlemeye devam et lütfen. Üstüne tıklıyorum. Hangi fonmuş bu? Şu an karşıma geldi. B N P Paribas Cardif'in fonu. Tür neymiş? O K S agresif değişken fon. Artık bunlar ne demek biliyorsun. Özet bilgileri okumuyorum sıkılma diye. Sen de buradan zaten okuyorsun. Sadece şunu söyleyebilirim. Orada S P K kodu yer alıyor. Bu fonların uzun isimlerini gördün ama ya bunların acaba tickerları yani kısa kodları isimleri ne diye soracak olursan oradaki S P K kodundan bakabilirsin. Mesela bu fonunki B P I'ymiş. Aşağı iniyorum. Fon değeri ve fon karşılaştırma tablosu var. Burada özellikle iki bin yirmi üçten sonra diğerlerine göre bir net pozitif ayrışma görüyorsun. Ayrıca aşağıda bir mavi buton var. Orada da diyor ki, görüyorsun zaten sen de şu an, daha farklı yatırım enstrümanlarını da karşılaştırmak için eklemek istiyorsan tıkla diyor. Tıklayarak ekleyip sen de karşılaştırabilirsin. Süper. Alta indim. Bak orada diyor ki Tefas tarafında, tıpkı Tefas tarafındaki gibi hani yatırımcı bilgi formunda okumuştuk beraber, hatırlarsın. Yatırım stratejisi var. Yazmış oraya. Ben neye yatırım yaparım? Nasıl yatırım yaparım? Risk algım ne? Portföyü korumak için ne gibi hareketler yapıyorum? Hepsi burada yazıyor. Şu an sen de ekrandan görüyorsun. Harika. Bunu da öğrendik. Hemen aşağıda kaydırıyorum. Bak orada ne var? Güncel portföy dağılım raporu. Tanıdık geldi değil mi? Çünkü biz bunu yatırımcı bilgi formundan da Kaptan'da Tefas tarafı için öğrenmiştik. Bak burada yüzde seksen iki otuz beş olarak en büyük ağırlık hisse senedindeymiş. Diğer dağılımlarda şu an ekranda görüyorsun. Aşağı indim. Bir de bant aralıkları diye bir şey var. Bu da neyin nesi deyip çok yabancı geldiğinin farkındayım ama aslında çok tanıdık. Şimdi sana çok basit anlatıyorum. Hatırlar mısın Tefas tarafında izahname okurken uzun ve sıkıcı metindi bu, hatırlarsın söylemiştim. Ama orada dikkat etmen gereken ufak yerler var. Bunlardan biri neydi? Portföy sınırlamaları ve kısıtlamaları. Hani bir tablo vardı hatırlarsın. Burada da aynı tablo bant aralığı diye geçiyor. Yani hangi varlığa ne kadarlık bir yatırım yapılabilir? Bunların sınırları nelerdir? Bunlar yazıyor. Dikkat ettiysen buradaki bant aralıkları bu fon için oldukça geniş. Çünkü niye? Bu fon bir O K S fonuydu. Agresif ve değişken bir fondu. Şimdi bu unvan meselesini çözdük değil mi?
Hemen yukarı sağ tarafa geldim. Burada da fonun performans metrikleri, eşikler ve giderler var. Hatırlarsın yine yatırımcı bilgi formundan da kaptan bu bilgilerin hepsine ulaşabiliyorduk. B E S tarafı için de bu şekilde bakılıyor. Yine bir gider kesintisi elbette var. Fakat gel sana çok önemli bir ipucu vereyim. O K S fonları katılımı zorunlu olduğundan, yani gönüllü B E S tarafı gibi değil, O K S'ye katılımı zorunlu fakat C'ye biliyorsun. Anlatmıştım birinci videoda bunları sana. İşte O K S'ye katılım zorunlu olduğundan yönetim gider kesinti ücretleri de gönüllü B E S tarafına göre daha düşüktür. Aklında bulunsun. Güzel bilgi değil mi? Bir de onun altında hemen bir bölüm var. Bu da yabancı gelebilir sana. Fon işletim giderinin kurucu ve portföy yönetim şirketi arasındaki paylaştırılması. Tıpkı menkul kıymet yatırım fonları tarafında olduğu gibi bireysel emeklilik yatırım fonlarında da bir yönetim gider ücretleri var. Tefas tarafında hatırlarsın noter ücretleri, işlem ücretleri, yazılım ödenen ücretler gibi gibi bir sürü veri vardı. Sana anlatmıştım. Buradaki tablo ise bu ücretlerin kimler arasında paylaştırılacağını anlatıyor. Örneğin bu fon için yüzde altı buçuk P Y Ş'ymiş, iki bin yirmi üç için yüzde doksan üç buçuk kurucuya. Kurucu kim dersen çok güzel bir ipucu geliyor. Unvanında bilmem bilmem ne hayat ve emeklilik A Ş olan. Kurucu bu demek. Bu da güzel bir bilgiydi. Son olarak en aşağıda bir rating notu var. Orada Saha yazıyor. Bu bir e, derecelendirme kuruluşu. Sermaye piyasalarında derecelendirme ile yetkili bir kuruluş. Bir de bunun gibi Ludens var. Ludens de belki bilenleriniz vardır. İyi Gelir platformunun kurucusu Serra Hocam ve kurucusu ortağı Nazlı Hanım'ın geçmiş yıllarda kurdukları bir şirket. Bu fon için Ludens not vermemiş, yazmıyor ama diğer fonlar için bunu görebilirsin. Unutma, reytingi de şu an bu fonun oldukça iyi. Sayfanın en altına indiğinde ise fonun kurucularına ve bunlara nereden nasıl ulaşabileceğine, telefon numaralarına, mail adreslerine veya bu kişilerin kim olduklarına dair bilgiler yer alıyor. Bu bilgileri de vererek hafta iki videodan bir ipucu verip kapanışa geçiyoruz. Bugün bireysel emeklilik yatırım fonlarını tek başına, kimseye muhtaç olmadan A'dan Z'ye nasıl inceleyebilirsin? Bunları öğrendik. Bunun yanı sıra bireysel emeklilik tarafında yetkili kuruluş, otorite olan Emeklilik Gözetim Merkezi kimmiş, neymiş, ne iş yaparmış bunu da öğrenmiş oldum. Artık kimseye ihtiyaç duymadan bir B E S fonu inceleyebilecek kıvamdasın. Umarım bu video hoşuna gitmiştir. Haftaya borsada yüzde yüz kazanma taktiği vereceğim o videoya kadar kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Biz sene başından bu yana otuz ay ateş etmiş hiç. Besin büyüklüğü trilyon lira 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 bas bas paralar ile. <laughs>